63 bölü 7.
9. Doğru.
35 bölü 7.
5. Doğru.
14 bölü 7.
2. Doğru.
77 bölü 7.
11. Doğru.
91 bölü 7.
13. Doğru.
7 kere 7.
7 kere 7 49. Doğru.
4 kere 7.
4 kere 7 28. Doğru.
7 kere 9.
7 kere 9 63. Doğru.
7 kere 6.
42.
Bir de 7'şer 7'şer sayar mısın bana?
Doğru. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 70, 77, 84, 91, 98.
Tebrik ederim.